Hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video karşınızda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Kiosk oynayacağız. Story mod var. Relax rahat mod var. Settings. Var mı Türkçe? Türkçe. Oyna. Hikaye moduyla başlıyoruz arkadaşlar. Gün 1. Ananı. Severiz böyle şeyleri biz. Aa! Olaya gel. Dur. Ananı, telefon çalıyor. Baba. Hey evlat. Michael. Bir dakika arkadaşlar, ayarlar. Hassasiyet. Ebesinin nikahı hocam. Şu biraz şöyle yapalım. Anam geldi birileri. Selam, beni buralara hiç görmedim. Sen burada yeni olmalısın. Sadece geceleri buraya yalnız gelmem ama çok açım. Bir sadece sosis sandviç alabilir miyim lütfen? Sosisli sandviç. Şimdi nasıl yapacağız hocam? Tam şuradan bir tane ekmek alacağız. Şöyle mi? Ha tamam. Fırlat. Tamam, bir tane yapacağız şöyle. Sonra sosis alacağız da sosis nereden lan? Sosis buralarda mı? Yok, burada sosis nerede peki? Ketçap şey paketi. Biranın ebesini bacısına ya. Anasını satayım. Sosisler nerede? Bu mu sosis? Yok. Sosisler nerede? Alayım bir tane. Koyayım şöyle masaya. Abi bir sıkıntı var ama. Sosis yok. Ana bu niye bana bakıyor? Bu ne? Peynir paketi bu ama. Aa dur, burayı görmedim. Sosis paketi, tamam. Tamam. Koy bunu buraya. Ya bak. Seni var ya. Neyse.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim de abi bak. Gitmez inşallah, neyse. Abi bak böyle yapacaksın. Buraya koyacaksın abi. Ya bu kadar zor bir şey değil. İlla şöyle mi yapayım anasını satayım? Senin ızdırabını var ya. Niye fırlatıyorsun zaten? Hele şükür. <laughs> Sosisli sandviç bu. Allah Allah ya, beğenmedi galiba. Dur. Tamam. Marul mu keseceğiz? Buyur. Ha, hardal. Hardal yok ki. Hardal yok. Bir tane şöyle temizinden. Şükür. Hanımefendi yapıyorum, merak etmeyin. Heh. Fırlat. Lütfen bunu kabul et. Ya bu sosis değil mi? Ha abi dur dur. Bunlar çiğ sosis. Burada pişmeleri lazım. Abi unuttum anasını satayım ya. Vallahi unuttum. Ben de diyorum neden kabul etmiyor. Buyur.
Abi nesini beğenmiyorsun? Normal sosis mi istiyor acaba? Normal sosis böyle. Sadece sosis var içerisinde. İnşallah öyle istiyordur. Yoksa olmaz zaten. Pişmiş sosis. Lütfen. Düzgün diyor. Üstü kalsın. Bu şekildeymiş. Dur. Şunu böyle alsam daha güzel olmuyor mu? Dur. Ama dur, burada da şey var işte. Ben şunu aslında şöyle alsam. Böyle daha yok. Ben burada anam. Biz burada şey yaparken birileri gel. Neyse burada kalsın. Hey dostum. Bana peynirli bir hamburger ver. Peynirli hamburger. Sadece peynirli mi? Neyse. İstediklerini yapalım yani. Sorgulamayacağız. Buna koyayım. Marul vereyim mi? Fırlat. Anasını satayım dur. Bırak varmış anasını satayım. Ben de bırak. Şimdi bir tane şey yapacağız. Buradan hamburger paketi alacağız. Bu sefer bırak diyeceğim. He bırak diyeceğim. Anasını satayım. Ben bunu sabahtan beri yapmaya çalışıyorum. Fırlatıyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Öyledir. İyi, şöyle bir fırlatmacılık. Çok mükemmellik yaptık. Ya. Fırlatma, bırak. Heh. Daha iyi. Koy şöyle, fırlat. Bir de benden peynir istedi. Peynir nerede şimdi hocam? Peynir tamam. Peynir istedi benden. Şimdi ben peyniri nerede bulacağım? Peynir nerede? Aha buradaymış peynir. Peynir paketi. Peyniri de mi pişireceğiz peki? Ya yeni işte gene fırlata bastım. Bırak. Tamam. Şimdi ben ne yapacağım ben şimdi burada? Dur al şunu al. Al şunu. Bağırmak istemiyorum evde. Babam evde. Hoppala. Şöyle yap. Pişirecek miyiz? Yok tamam. Bak böyle istedin. Sağ olasın. Seni diğerlerinden daha fazla sevmeye başladım. Buyurun. Para geldi. Paracıklar geliyor. Neyse. Buyurun. Sizin için küçük bir bahşiş bıraktım. Oo eyvallah kral. Hoş. Çok mükemmel.
Bana bir hamburger ve bir sosis sandviç ver. İkisi de sadece ketçaplı olsun. Acele et, gitmem gerekiyor. Anasını satayım, mobilde oynuyorum geri zekalı. Lan nasıl ben şimdi hızlı olayım? Acele et, gitmem gerekiyor. Bana ne anasını satayım? Ya neyse ya, küfür etmeyeceğim. Hoca beni parmaklıyor sonra. Şaka yaptım da. İkisi de sadece ketçaplı olacak. Bir de ketçap istedi. Ketçap göt ne al şunu. Aa, neyse. Sıçmayalım. Şöyle alalım şunu. Şöyle yapalım. Bu çiğ sosis değil mi? Çiğ. Evet, çiğ bu. Hızlı. Ya fırlatma. Ya hep yanlışlıkla fırlatabilirim ama. Neyse. Çok pişmiş sosis. Hoppala. Ne istedi bir de? Şöyle ketçap istedi. Evet. Bırak. Teşekkürler dostum. Harikasın. Harika bir iş başardın. Bir saniye. Arkadaki kim? Ne oldu? Korktum. Korktum lan. Bir de gece oynuyorum bu oyunu. Merhabalar. Konuş. Yağmurun kokusunu seviyorum. Marul ve ketçaplı. Şöyle oynayacağım arkadaşlar. Çok korkuyorum çünkü. Biraz da kısalım. Mikrofonu da şöyle getireyim. Tamam. Korktuğumdan dolayı başka kişileri de duyayım ben. Nedenli. Boş verin. Sosisli sandviç. Marul ve ketçaplı. Bir tane soğuk soda lütfen. Sodayı nereden bulacağım ben? Gerizek neyse. Ne istiyorsun lan sen? Dur. Sosisli sandviç istiyor. Tamam. Sosisli sandviç. Witch bak. Witch. Blablabla. Neyse. Sıkı bir yana. Ketçap da mı istiyor? Marul ve ketçap. Tamam. Aynen. Neyse. Sosis paketi. Kadın bu.
Fırlat. Yani benim koniklerim. Bırak diyeceğim bu sefer. Ama bırakınca da düşüyor. Hele şükür. Eşek herif ya. Vallahi eşek herif. Önceki şey yaptı, gördünüz mü? Pişmiş sosis. Fırlat. Bir de marul istedi. Ketçap. Kullan. Evet, mükemmel oldu. Fırlat. Bak bu sefer fırlattım yani abi. Bak istediğin gibi. Aa, bir de soda. Sodayı nereden bulacağım ben? Ha. Bira bunlar. Bunlar soda, tamam. Soğuk bir soda değil ama. Teşekkürler. Sana bir şey sorabilir miyim? Elbette. Burada yalnız çalışmaktan korkmuyor musun? En son burada çalışan adama ne olduğunu duymadın mı? Ona ne oldu bilmiyor musun? Hayır. Benim arkadaşım da sonra bir gün paranoyak oldu. Onu son gördüğümde gözlerine gerçekten korkuyu görebiliyordum. Neyse. Gitmem lazım. Eyvallah parayı verdiğin için. Eyvallah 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 eyvallah. Eyvallah eyvallah. Yine herkesi bekliyoruz abi, böyle karı kız falan. Neyse. Gelsinler abi.
Dalga mı geçiyorsun oğlum? Çayını niye içmedin?
Etkileşim kur. Merhabalar merhabalar.
Oha!
Çok yoruldum. Fabrikadaki 12 saatlik vardiyayı geç.
Oğlum o çay soğuk mu içilir?
12 saat mi?
Sen de arada bir yanımıza gel ya. Allah rızası için.
Şimdi evime, eşimin, çocukların yanına gidiyorum. 2 hamburger, 2 sosisli sandviç alacağım. 2 hamburger, 2 sosisli sandviç alacağım lütfen. 2 hamburger. Dur. 2 hamburger, 2 sosisli sandviç. Bir dakika. Tamam, bu da şimdi.
Anne kay altından mı kaçıyormuş o?
2 mecbur takacağız.
Kay altındayım. Benzemiyor mu?
Kayaltı mı? Sizin kayaltı oradan beter açmış.
Baksana geç kaçtığı yere. Derenin kenarı. Az bak bak daha düz.
Ha, oha, istenenlere bak anasını satayım. Ya durun ya.
Baksana.
Hemenden şey istiyorlar.
Ama tam şelale var ha.
Marul olacak. İlla paketi alacağım. Neyse, bir şey demeyeceğim. İki mono peynir ve hardal. Bir tanesi bu şekilde. Yapalım kardeş, yapalım, hiç sıkıntı değil. Bu hamburger paketini alalım. Ay bu da valla ben bunu İsmail'den gördüm, İsmail abiden.
Hmm.
Obo. Hamburgeri bırakalım şöyle. Çiğ hamburger. Ha, başım ağrıyor. Neyse.
Piş artık. Fırlat. Heh. Böyle oluyormuş. Ve peynir. Peynir nerede? Otlu peynir.
Aleyna mı?
Başka neydi? Hardal. Hardal burada.
Aleyna diye isim yok.
Fırlat. Ha.
Zeynep'in Fatma'nın suyu çıktı diyor.
Bak Karadeniz olduğumuz biraz belimizde olur.
Ya yapmıştım ama ya.
Isınırsa geldi mi?
Of.
Aleyna.
Ya yapmıştım ama ne güzel yapmıştım. Hayallerim yıkıldı. <laughs> Ya direkt fırlattı, ben yanlışlıkla o tuşa bastım ya. Neyse.
Bir tane daha bir şey vardı, aldın mı?
17 dakika geçti hemenden. Lan daha vardiyamı yapmadık lan. Neyse marulu da keselim. Bırak şöyle. Bırak bırak. Bağırmayacağım, babam evde. Heh. Fırlat. Fırlatsana, fırlat fırlat. Bunu böyle bırakıyoruz. Sen gel şöyle bıçak. Sen gel. Seni fırlatıyoruz. Heh. Hele şükür ya.
Temizliyorum.
Heh. Bir de ne istiyor? Peynir diyor. Son peyniri de kullanalım. Hala peynir var da neyse.
Fare mi geliyor oğlum? Peyniri ne yapacaksın?
Ne?
İşte bu kulaklıklar tiroid ya da şeyi bozuyormuş insanı.
Hmm.
Kablolu kullanın diyorlar.
Hmm.
Evet.
Hmm.
Neyi?
Bu kulaklıklar tiroid bazı algıları beyin ya da bilmiyorum bir şeyleri bayağı bir organları
Ben çok fazla kullanmıyorum zaten. Oyun oynarken kullanıyorum.
şeyi kullanın diyorlar. O neydi onun adı, kablolu.
Kulak.
Hmm.
Ha. Ben zaten sadece oyun oynadığımda kullanıyorum video çekerken. Abim inşallah olmuştur. O oldu lan. Neyse. Bir tane daha hamburger yapacağız. Onu da yapalım. Hızlı bir şekilde. Buraya şey yapacağım. Ya hemen biter mi ya? Hemen biter mi ya? Hemen biter mi kardeşim? Dalga mı geçiyorsun ya?
Ölecek şimdi.
Ya vallahi sen dalga geçiyorsun. Öyle bir dalga geçiyorsun ki. Neyse bağırmayacağım. Babam yanımda hatta.
Alamıyorum. Aldım. Bırak. Heh. Tamam ya. İlla kolumuzu kaldıracağız, yorulacağız illa ya. Neyse. Bu arada arkadaşlar fırlat. Bu arada arkadaşlar Allah izin verirse bir işimiz var. Anladınız siz neyse. Onu yaparsak bilgisayar oyunları artık gelecek. Ya ben bunu bilgisayarda oynamak istiyorum yani. Anladınız siz. O dik durdu lan. Neyse olsun. Güzel güzel. Pişmiş burger, burger, burger. Peynir, ketçap. Tamam. Ya. Neyse. Oo, bunda çok fazlaymış lan. Bırak.
Bunun nesi oluyor Aşkoş?
Bıçağı ver, bıçağı ver, ver.
Çocuğun ikizi evlendiler.
Şu hassasiyetin bacısına kayacağım.
Ayrılan.
Ha, halasının kızı.
Heh. Fırlat.
Hayır, ikizi.
Tamam işte o da halasının oğlu o da zaten.
Oha. Oha, sınırda gezen anasını satayım.
Halasının oğlu mu? Dayısının oğlu mu?
Bir de ketçap.
Karıştırıyorum. Biri birine hala oğlu, biri birine dayı
İki tane sosis sandviç var.
Sen bunu kıstın mı?
oğlu diyor.
Kullan.
Ne elli misin benim?
Tamam. Fırlat bunu da. Kral. Bu da güzel. Aa, orada ne oldu lan ona? Ne oldu lan?
Yemiyor şey kaçırdı diye.
Neyse. Bir sosisli sandviçimize bakalım abi. Kesin var ya kendisine fazla söyledi. O da onundur zaten. Abi de biz sosisli sandviçi değil mi anasını satayım ya? Niye çiğ, yani niye hamburger yapıyoruz? Neyse ama bana ne. Ya şu bisküviyi yeriz mi sen?
Al.
Alayım mı? Video editleyemiyorum ya.
Adil çocuğu babasının ağzına da inanmıştır diye düşünüyorum. Çünkü malum siz bizim gibi gerizekalı olduğunuz için akrabalarınıza güvenirsiniz ha.
Hı. Fırlat, çok iyi oldu.
Süt içine döksen yeter ya.
Hı. Tamam. 20 dakika oldu değil mi? 1 dakika olmuş bile. 21 dakika.
Yok, söyleyemezsin.
Neydi içinde ne vardı? Hardal ve marul. Hardal ve marul. Tamam.
Kızım,
Hardal nerede? Burada.
gidiyormuş da elini gidene kadar oğlum bende.
Bu senin.
Eğer usturursa Eleni gittikten sonra onu sana vereceğim.
Senin ızdırap. Ha.
E tabii Gökhan'ın peşine takılma.
Bu da iki tane zaten. Bunu da yapalım.
Harcarsan
Ekmek kalmadı lan. Dur. Ekmeği yapalım.
oğluna karışma.
Ekmek ver bakayım bana.
Olabilir.
Eyvallah.
Sen bu koçerlerin orada dururken boş durma, al bunu, ticaret al.
Hoppala.
Ha başka. Doğru.
Bir daha. Eğer bu resmi kontrole gelirse bana haber et, tamam. Eğer etmezsem?
Marul. Nerede marul? Burada. Ya iki tane kalmış ya. Neyse. Ketçap.
Az önce
Çok teşekkür ederim. Lezzetli görünüyor. Umarım beğenirler. Eyvallah kral. Lütfen korkunç bir şey yaşanmasın şu an. Ha. Buyurun. Ne haber? Hayvanları sever misin? Severim. Ben hayvanları her zaman ilginç bulmuşumdur. Köpekleri mi yoksa çok seversiniz yoksa kedileri mi? Önceki hayvanım yok ama küçük bir köpeğim olmasını çok isterdim. Neyse bana bir iki hamburger, iki bira. Bak sakın bunu buraların yanında içme.
Bu şal harika
Senin neyse.
O da güzel.
Güveniyor.
İki hamburger. Tamam, iki hamburger bir de bira. Biralara verelim. Şunun bak. Şunu var ya senin var ya.
Bu gider gelir herhalde bu.
Tam da şeylik. Neyse boş ver. Küfür etmeyeceğim babam yanında.
Kıyafeti de güzelmiş.
Babamın odasındayım şu.
Kim?
Yok. Televizyon odasındayım ben.
Bunu.
Kazak mı?
Evet, ama bir rengi vardı.
Ya. Olur sandım ya. Niye olmuyor bende? Niye olmuyor bende?
Gömlek de şuraları şişik.
He niye olmuyor ben? Al.
Öyle mi?
Sakın burada yanında içme seni. Neyse. İki hamburger, iki bira tamam. Biralara verdik. Senin birana da neyse.
O yanında yatıyor.
Hardal. Dur şey yapalım. Etleri koyalım. Ne istiyor bir de? He bunda bir şey yok yani. Hardal ve ketçap. Onları yapsak yeterli.
Mehmet.
Hardal ve ketçap ikisi de lazım.
Sen
Senin ızdırap.
Koca'dan kaçtım. Biraz sen oynamak istedim.
Hardal ve ketçap. Ben de böyle yapıyorum he. Patates kızartması falan olunca şey, ben de hem böyle yapıyorum hem yani mayonez bir de şey. Şimdi tekrardan hamburger yapacağız. Temizle temizle. Heh. Tekrardan ekmek. Ya of. Uğraştık. Ben bu arada üşengeç birisiyim biraz. Bazen uğraşmayı pek sevmeyen birisiyim. Ondan dolayı biraz üşeniyorum. Şimdi oyunu <laughs> fırlat. Senin ızdırap neyse. Bıçak. Sana şuradan bir fırlat. İşte bu. Tamamdır. Ananın.
İşte burada olsam
Alta kaçtı.
Sonra bir daha bakalım.
Ya bende niye olmuyorsun ya? Herkes oluyorsun. He? He? Flat. He? Vallahi geçiririm size bir tane şöyle şöyle şöyle. Neyse. Devam edelim abi. Devam edelim abi. Ne oldu? Aa! <laughs> Baba benim alnımda sivilce vardı.
Sırtıma atıp kaçacak.
Alnımda sivilce var.
Olsun.
Çuvala koyup
Patlarsa görürsün sonra.
tıraşım var ama ne kalmayacak yani.
Ya baba eti yaktın ya.
Etimi yaptım.
He, eti yaktım bak.
Bonfile miydi, pirzola mıydı?
Ya hamburger yapıyordum baba.
Hamburger.
Korku oyunu oynuyorum.
Ha.
Korku oyunu oynuyorum baba.
Yersiniz siz.
Korku oyunu.
Amcamın sırtını çalışıyor.
Fasulye yersiniz.
Ah.
Nerede peki?
Baba sana da aynısını yapacağım.
Etle yersiniz.
Abi.
Anlamadım ki ne dediğini ya.
Amcası için pazarlık ettim.
Et de yiyebiliyorsunuz yani.
Yere düşmeyin.
Çok güzel.
Tamam nefret etmiyor diyelim ama
Ah, arkamdaki.
Ben 9'da
Ah.
bilemem.
pişmanlayacak. Çıkıp durup da ayrılırsan
Hı.
Hı.
Babam öyle bir tak.
Benim şurası komple boş. Bir şurada var bir tane.
Allah'ım.
olsun yiyorsun.
Şurası boş.
Alnımda bu arada sivilce var arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok fazla sivilce var.
Bunca Allah'ın var yeter.
Oğlum korkudan var ya.
Bunlar da bunlar
Aha tamam, şimdi pişti. Şimdi ne istiyordu bu?
Resmen kendimde barınamam.
Ne?
Evet yani hiç.
Şimdi peynir ve hamburger.
Silahsız
Ne yaşayacak?
Peynir.
Her şey
Peynir ve hamburger anasını satayım.
Ha?
beğenmeyeceğim.
Marul nerede? Marul da burada. Marul da burada. Hoppam.
Ben de şuraya
Allah'ım ben
Dur.
bakıyorum aşağı
şaşırdım şaşırdım.
Senin ebeni ızdırabını.
Beğenmez yemek.
Burger.
Zamanında.
Dur.
Gönderiyor.
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ama hamdolsun ben
Yetmiyor mu?
Tamam eyvallah.
şikayet etmiyorum yani. Nasıl böyle?
Ya sana verdiğim parayı bana geri veriyorsun zaten.
Aa bak.
Gidiyoruz başka bir şey alıyoruz.
Bunlar
Abi ikinci güne
Harçlık olsun diye veriyorum sana.
Çağrı Market'ten 4 günlük.
geçtik.
şey çektin mi?
Çektim. Harçlığın üstüne.
Ne oldu?
Ya abi ya ben var ya.
Daha içeride para var ama. 50 lira.
Hediye mi yapıyoruz?
Neyse bir şey demeyeceğim. Gün 2'deyiz arkadaşlar.
Çekemedim onu.
Gün 2'de bitirelim bence çünkü olmuyor.
Olsun da IBAN'ımı atmadın mı?
Bak 27 dakika yani abi.
Ama IBAN'ımı atsaydın.
O yüzden çıkıyorum şu anlık.
Demez yok oğlum.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı arkadaşlar.
İban'ı var işte.
Böyle şeyin devamı için abone olup like atmayı
Zaten IBAN'ımı at. Da para olursa.
Ha, canlansın diyorsun yani.
unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.
Hareketlensin.
Çık.
Aa, İban'ı da öğrendin ya.
Çıkıyoruz şu an ve bay bay.